Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere casinoavrupa.com isimli internet sitesinin tanıtımını yapacağız. Öncelikli olarak bu sitede ne vardır hemen sizlere bunlardan bahsedelim. Canlı gazino ve online gazino siteleri hakkındaki geniş bilgileri bu sayfa üzerinden bulabilirsiniz. Mesela Blackjack 21, Kurpiyer ne iş yapar gibi bilgileri bu sayfa üzerinden anında öğrenebilirsiniz. Blackjack nasıl oynanır konusunda videolu geniş anlatımlı yazılar bulabilirsiniz. Genel olarak her zaman en güncel bilgiler bulunmaktadır. Bu bilgiler ışığında sizler de kendi rotanızı çizerek canlı gazino oyunlarını oynayabilirsiniz. Bilmediğiniz şeyleri veya takıldığınız konulara şuradaki yorum yap bölümünden yorum yapabilirsiniz. Rehberler sizlere hızlı bir şekilde geri dönüş sağlayacaktır. Bakın Cafer arkadaşımız mesela yorum atmış konu hakkında. Bu interaktif bir platformdur. Pek tabii ki son derece güzel hazırlanmış bir internet sitesidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bol şanslar.